Biraz kan içmek için ne harika bir karanlık gece. Sonunda hayatımın 100 yılı boyunca doyasıyla uyudum. Aa, ayrıca çok güzel rüyalar gördüm ama bu ne böyle?
Ah küçük Jace, ağlama tatlım. Onu hemen doyuralım. Sevmedin mi bir şey? Aa, peki sen ne istiyorsun? Aa, işte en az uyandırmak istediğim kişi geldi. Dracula. Kızlar sakin olun. Bu üst kattaki komşumuz. Bu yüksek sesle ağlamaya geldi.
Ağlıyor musun sen? O zaman senin için lezzetli taze kanım var. Dene. Bununla çocuklarım büyüdü. Ne? Hayır mı?
Anladınız mı? Küçük Jess herkesi mutfak mücadelesine göndermek istiyor. Multido kanalına hoş geldiniz. Peki küçük Jess, ne istiyorsun? Vay canına, pasta istiyor. Tamamdır, halledebilir. Öyle değil mi çocuklar?
Her şeyi en iyi şekilde yapacağım. Korkunç derecede lezzetli kekim olacak. İşte hamuru hazırlıyoruz. Un, şeker, süt, her şeyi karıştırdık ve bir tane yumurta ekliyoruz. Kırdık, hazır. Şimdi gizli madde. Kırmızı, yapış yapış, tatlı ve sıcak. Tabii ki bu çilekli şurup. Siz ne düşündünüz? Kan mı? Hayır. Küçük Jess bunu sevmeyecek. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi her şeyi iyice karıştırmamız gerekiyor. Ve böyle daire şeklinde kalıba döküyoruz. Ve 10 dakika içerisinde hazır olacak. Mükemmel olmalı. Hadi biraz bekleyelim.
Pastan çoktan hazır bile. Ay, inanılmaz kokuyor. Şimdi soğumasına izin vereceğim ve sonra böyle keseceğim. Harika bir pastam olacak. Bakın ne kadar düzgün keklerim oldu. Hepsi mükemmel. Ve tabii ki lezzetli bir krema olmadan hiçbir şey yapamayız. Şimdi tatlı ve sulu olması için tüm kekleri onunla kaplayacağız. Harika. Sanırım pastam biraz renge ihtiyacı var. Ben de yapılması gerektiğini biliyorum. Çikolatalar. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Özellikle de en iyi pasta hakkında konuşuyorsanız. Çünkü en iyi pasta Nutella ile olacak. Ben onu kullanacağım ama öncelikle biraz tadına bakacağım. Bu yeterli olmalı. Tamamdır. Aa, çok leziz. Biraz daha yemek istiyorum. Şimdi kesinlikle doydum. Tamamdır. Unu ekleyelim. Yumurta. Şeker biraz. Hepsini ekledikten sonra her şeyi iyice karıştırıyoruz.
İşte bu. Şimdi her şeyi mikrodalgaya gönderiyoruz. Aa, fazla büyük. Girmiyor kavanoz. Ne yapacağım? Aa, biliyorum. Pastayı çabucak pişirecek bir yol biliyorum. İşte her şey hazır. Mükemmel. Şimdi çıkarabiliriz. Hazır. Şekerle süsleyebiliriz. İşte bonibonlar. Mükemmel.
Oh, kekim hazır olmuş. Şimdi bir saniye geliyorum, iniyorum. Tamamdır. Bu kadar gösteri yeter. Vay canına, muhteşem pasta. Şimdi onu eşit parçalara ayıracağım. Neyse ki uzun ve keskin tırnaklarım var. Hazır. Kalan tek şey tüm dilimleri kremayla kaplamak. Krem şanti harika bir şeydir. Vampirler ona bayılır. Tamamdır, birkaç dokunuş kaldı. Ve tabii ki en iyi arkadaşlarım örümcekler. Pastaya koşun. Mükemmel.
Aa, çikolata eridi. Harika. Tam istediğim gibi oldular. Şimdi her şeyi bir kaseye döküyoruz. Ama karıştırmıyoruz. Bu çok önemli. Ve kaseden zaten en lezzetli kekimizin üzerine döküyoruz. Şuna bakın ne kadar parlak oldu. Parmaklarınızı yersiniz. Harika. Herkes hazır mı? Küçük Jess pastaları bekliyor. Vay canına, işte bu. Her şey inanılmaz derecede iştah açıcı görünüyor. Bununla başlayacağım. Keseceğiz. Aa, ne kadar sert. Belki tadı güzel olur bari. Deniyoruz. Vay canına, bu korkunç bir şey. Burada ne var? Ay, tamam. Bu pasta çok parlak görünüyor. Tadına bakmak istiyorum. Nefis bir şey. Aa, bu ne peki? Ay, çok lezzetli görünüyor. Ah, bu örümcekler mi? Onlardan korkuyorum. Neyse, tadına bakalım. Ama biraz ürkütücü. Görünüşe göre harika bir pasta. Tadı da harika. Aa, leziz. Ama bir dakika. Ağzımda ne var? Vay canına, örümcek. Hayır, berbat bir pasta. <laughs> Bu kazanmayacak kesinlikle.
İşte kazanan pasta bu.
<laughs> Teşekkürler Jess. Senin bir zevkin var.
Ben patlamış mısır istiyorum. Yapar mısınız?
Oh, tamamdır, sorun değil Jess. Sanırım klasik patlamış mısırın yapılması çok kolay. O yüzden ilginç bir şey yapacağım. Şeften ilginç patlamış mısır. Onu çikolatalı bir yarım kürede pişireceğim. Harika. Şimdi mısır tanelerini ekledik ve biraz ışık ekleyelim. Hazır.
Çok saçma görünüyor. Küçük Jess'in kesinlikle seveceği klasik patlamış mısır yapacağım. Yanımda şamdan taşımam iyi bir şeymiş.
Aa, benim de mısırdan patlamış mısırım olacak. Ama mısırları nasıl çıkaracağım? Aa, işte buldum. Şimdi böyle koyacağım tavanın içine. Ve biraz da bonibon ekleyeceğim. Çok tatlı ve parlak patlamış mısır olsun. Harika.
Ah, bir şeylerin patladığını duyabiliyorum. Hayatımın 100 yıl boyunca iyi bir sabrım olması iyi bir şeymiş. Tamam, fazla bekleyemem. Hazırım. Paketi böyle açmak gerekecek. Açılmak istemiyor musun? Peki buna ne dersin? İşte böyle döküyoruz ve süslüyoruz. Bence harika görünüyor. Tabutun içinde patlamış mısır çok orijinal bir fikir. Ve tabii ki biraz çikolata şurubu ile dolduracağım. Hazır.
Anneciğim, neden bu kadar sert bir şey oluyor? Bu sesler de ne? Bir dakikalığına TikTok'a dalmışım. Patlamış mısır hazır olmuş. Aa, ya da bir dakika değil, belki bir saattir de neyse. Aman tanrım, hazır. Yaşasın, taze patlamış mısır hazır. Vay canına, her şey çok havalı görünüyor. Ama bu ne böyle, bomba mı? Aa, yüzümde her şey var. Bu ne yapış yapış. Bunu kim düşünebilir ya? Oh, neyse, sıradaki. Hadi deneyelim. Bu çok lezzetli. Bunu çok sevdim. Aa, bu ne böyle? İskelet mi? Aman tanrım, ne korkunç. Hayır, bu her şeyi mahvetti. Bu ne peki? Çok iyi görünüyor aslında. Aa, vay canına, çok lezzetli. Bunu çok sevdim. Bu patlamış mısır kazanıyor. Yaşasın, ben kazandım. Gördünüz mü?
Ve bu kez ben donat istiyorum. Hadi çabucak yapın. Tamamdır. Küçük Jace, herkes sen istediğini yapacak. Öyleyse işe koyulalım. Görüyorum ki şef hazır, herkes hazır ama Dracula bir şey düşündü. Neyin peşinde acaba? Vay canına, gördünüz mü? Ne kadar hızlı.
Donatım hazır. Siz nasılsınız? Mükemmel değil mi?
Az önce ne oldu öyle? Ve Dracula bunu nasıl bu kadar çabuk yaptı? Aman tanrım, neyse. Burada hiçbir şey adil değil. Ama şimdi kaliteli, lezzetli donatımı yapacağım. Her şeyi ekledikten sonra bu özel makinem her şeyi iyice karıştıracak. Tamamdır. Şimdi bunu böyle takıyorum. Ve içine donatın hamurunu döküyorum. Özel bir aletim var. Şimdi her şeyi iyice kızartacağım. Tamamdır. Emin olabilirsiniz, çok lezzetli olacak. Benim de donatım var ama ekmekten yapacağım. Aa, bu çok lezzetli bir şey. Ve bunun hepsini yiyeceğim çünkü böyle daire kesmeliyim. Harika şekil oldu. Aa, çıkmıyor. Hazırlar işte buradalar, mükemmeller. Şimdi geçmiş karate derslerimi hatırlayacağım. Sensei benimle gurur duymalı. Harika. Parmaklarımla her şeyi kestim. Aa, bu donatların üzerine krema sürüyoruz. Ve şeker ekliyoruz.
Herkesin yemekleri çok sıkıcı. Oh, şef ne yapıyor acaba? Donatları harika görünüyor. Olamaz. Ayrıca pembe bir krema da var.
Aklımda harika bir fikir var. Bize donatı ne hatırlatıyor? Tabii ki bu tatlı pasta süsleri. Tamamdır. Doğru havuza gönderiyoruz. Çünkü can simitlerine çok benziyor. İşte böyle.
Hayır, herkes ne kadar yetenekli. Neyse, biliyorum ne yapacağım. Benim gibi her canavarı sevdiklerini biliyorum çocukların. Şimdi inanılmaz kanatlar, dişler ve böyle biraz kan gibi çilek şurubu ekleyeceğim. Hazır. Çocukken bana çok benziyor.
Herkes hazır. Vay canına, ne güzel donatlar. Böyle lezzetli bir koku bana tam gereken. Aa, bununla başlamak istiyorum. Tadı güzel ama sırada ne var? Garip görünüyor. Ama iştah açıcı da. Tadına bakacağım. Aa, çok lezzetli. Tatlı bir şeymiş. Peki donat nasıl?
<laughs> Dişleri çok komik. Bizim Drakula'ya biraz benziyor. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Bu ne peki? Vay canına, ne kadar güzel bir Barbie. Vay be, bu donat mı? Ne güzel kreması var ve üzerindeki süsler mükemmel. Sihirli bir şey resmen. Bu donat kazandı.
<laughs> Burada en iyisi kim? Tabii ki ben. Kimse benimle kıyaslanamaz. Hayır Jess, benim donatım en iyisi olduğunu söylemelisin. Yanıldığını söyle. Dracula'nın donatı en iyisi. Sana emrediyorum. Parmağını donatıma doğru çek. Ha, evet ben kazandım, gördünüz mü? Şimdi benim donatım en iyisi.
Ah, ne oldu bana?
Videoyu sevdiniz mi? O zaman Multi DO Challenge kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenmek tuşuna basın ve yakında görüşürüz.